Evet herkese merhaba. Bugün Bootcamp üzerinden Windows kuracağız. Ee, MacBook Pro kuracağız. Yosemite işletim sistemi var. Ben zaten daha önce kurmuştum. Ee, kurduğum videoyu da birazdan göreceksiniz. Ee, nasıl U S B'ye yazdıracağınızı göstereceğim bu, e, Windows şeyini. Hemen Bootcamp'i açalım. Bootcamp yardımcısı burada gördüğünüz gibi. Sürdürüyorum. Şimdi burada ben Windows'u kurduğum için Windows yedi diyor bu arada, hata var zaten. Sil diyor. Siz bunu seçeceksiniz. Ben şu an seçmiyorum. Zaten şu an kurulu. Ee, bunları seçeceğiz. U S B'niz takılı olacak. Ee, sekiz, dört, sekiz gigabayt en azından olması gerekir. Sürdür diyorum. Buradan dosyamızı seçiyoruz. İndirdiğimiz Windows dosyasını ve şöyle göstereyim. Ee, bu şekilde kurulum başlayacak. Ee, internetten indirecek dosyaları ve, e, U S B kurulum bittikten sonra Windows'a buradan ne kadar yer ayırmak istediğinizi bu şekilde ayarlayacaksınız. Ve buradan da kurulum başlatacak. Evet, Windows kurulumu şu anda başlıyor. Buradan devam ediyoruz. Ee, Türkiye tabii ki. Türkçeyi seçtik buradan. Windows sekiz nokta bir Pro altmış dört bit işletim sistemi olarak seçiyoruz. Bunları kabul ediyoruz. Şimdi burada, burası çok önemli. Buradan doksan gigabayt ayırdığımız kısmı seçeceğiz. Bu, e, yukarıdaki şu olan, gördüğünüz gibi bu Mac için olan bölüm zaten. Boş alandan da anlaşılacağı üzere bunu seçmemiz gerekiyor. Bu seçtiğimiz sürücüyü biçimlendirelim hemen. Biçimlendirdiğimiz zaman Windows kuracak şekilde ayarladı ve devam edelim. Kurulum başlıyor.
Evet, burada driverları otomatik olarak kuruyor Windows'a. Kurulum bittikten sonra böyle başlıyor Windows. Bootcamp kuruyor şu anda ve diğer ekran kartı, ses olsun, hepsini otomatik kuracak, şimdi göreceksiniz. Evet, driverların hepsini yükledi. Şu anda bilgisayarı kapatıp açıyoruz. Yeniden başlatılıyor. Bakalım. Evet, şu an Windows sekiz nokta bir açıldı. İlk önce şu ayarı yapmamız gerekiyor. Bootcamp'e gireceğiz buradan. İlk önce bunu Mac olarak ayarlayalım. Çünkü bilgisayar her zaman Windows'tan başlayacak eğer ki böyle bırakırsak. Mac'ten başlaması için bunu seçelim. Şimdi burada izleme dörtgeni dediği trackpad. Trackpad'de bunları açacağız. İşte sağ tıklarken sağ alt köşeye basıyoruz mesela normalde. Bunlar kapalıydı. Bunları buradan açacaksınız. Bootcamp'in ayarları bu şekilde yapılabiliyor. İşte burada F bir, F iki tuşlarını e, normalde ses falan açıyor biliyorsunuz. Onları işte Windows'taki şeylere göre ayarlıyor. Hepsi çalışıyor gördüğünüz gibi ama şöyle bir durum var. Parlaklığı sonuna kadar açmam gerekir ama burada açıldı gözükse de çok açık değil. Gördüğünüz gibi bunu da ayarlayalım hemen. Güç seçeneklerine gideceğiz buradan. Plan ayarlarını değiştireceğiz. Gelişmiş güç ayarlarına gideceğiz. Buradan ekran kısmından uyarmalı parlaklığı etkinleştiri açık hepsi gördüğünüz gibi. İkisini de kapattığımız zaman ekran parlaklığı eski haline gelecek. Buradan tekrar ayarlayabiliriz. Daha çok açabiliyoruz artık. Sınır kalktı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Windows'u bu şekilde kuruyoruz. Windows'la ilgili daha yeni videolar gelecek. Ee, geçenlerde G T A beş nasıl oynanıyor onu göstermiştim. Onun videosu vardı. Şu bu arada bilgisayarıma bakalım. Gördüğünüz gibi Bootcamp olarak gözüküyor. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.